Dilerseniz hocam esas eğitim yönümüze geçelim ve sorumuzu o şekilde soralım değerli hocam. Bir eğitimci ve sendikacı olarak eğitim sistemimiz hakkında neler söyleyebilirsiniz? Neler düşünüyorsunuz? Bazı kararlar alınarak eğitim sistemlerinde yani değiştiriliyor ya da efendim oturtulmaya çalışılıyor vesaire. Eğitimde ne derece başarılıyız? Bu konuda sizlerden istirham ediyoruz hocam.
Ya ilk önce şunu ifade etmek gerekir ki eğitimin en temel sorunu, tabii birçok başlıklar değerlendirilebilir maddi anlamda, manevi anlamda ama eğitimin en temel problemi nedir? Eğitimimizin en temel problemi millileşme. Milli bir bakanlığın adında milli ifadesi var ama ciddi anlamda milli bir eğitim modelimiz var mı tartışılır. Tabiri caizse yapboz tahtasına dönen ki hepimiz aynı dönemlerden geçtik veya duyduk. Kredili sistem, işte liseler 3 yıl, 4 yıl İngilizce seçmeli değil, şimdi ikinci sınıftan başlayarak bir İngilizce dersi vesaire. TEOG, SBS, OKS birçok model üzerinde.
İsimlerini bile ezberleyemiyoruz Yani nedir?
Yok. Yani o kısaltmaların Sayın Hocam.
Bazı espri de oluyor. HGS midir, ÖGS midir, İstanbul geçişi.
Aynen öyle. Şey, alfabede harf kalmadı.
Harf kalmadı.
O şeyle ilgili. Bize şimdi şeyde de İskandinav modellerinden bahsediyoruz. İşte Finlandiya modeli şu bu. Ya bunları konuşalım. O modellerden haberdar olalım ama ilk önce şunu bilelim. Coğrafyamız neresi? Yani Finlandiya, yani bizim öğrenci sayımızdan daha az nüfusu olan yerlerin modellerinden ve demografik yapılarının Türkiye ile hiçbir şekilde benzemediği yerlerden bahsediyoruz. Yani oradan alacaksın bir eğitim modelini, Türkiye'ye tak uygulayacaksın. Böyle bir sistem yok. Belki de en ciddi sıkıntı, problem nedir dersek bu. Bu da beraberinde neyi getiriyor? Yani ciddi anlamda eğitimdeki sıkıntımız şu. Egoistleşen toplum, Egoistleşen çocuklar.
Evet.
Yani bu egoizm belki de toplumumuzun şu anki en büyük kanayan yaralarından biri. Biz çocuğa, ya bunu Mustafa Kemal Atatürk de söylüyor. Yani ordu bir ordu değil. Askeri ordu, bir de irfan ordusu diyor. Ya bu irfan ordusu, adı irfan olan kişilerin ordusundan oluşan ordudan bahsetmiyoruz. Gönül erlerinden bahsediyoruz. Ahlaka değer veren nesillerden bahsediyoruz. Bunlarla ilgili ne verebiliriz? Biz akademik tartışmaların, akademik dolduruşların peşine düştük. Ama ahlaki anlamda ne yapabilirizle ilgili derdimiz pek olmadı. Yine bu başlık olarak ifade edeceğimiz eksikliklerden biri. Ve ortamlarımız sanallığa döndü.
ve organik arkadaşlıklar unutuldu. Yani her şey artık cep telefonuyla, artık bilgisayarla, yani kitabın kokusu ortadan kalktı, dostlukların kokusu ortadan kalktı, bayramlarda tebrikler, mektuplar kalktı. Ne oldu bu artık böyle ruhunun gittiği, kaçtığı ortamlar oluşmaya başladı. Bu da ne oluyor? Maneviyatı köreltmeye başlıyor ki ve birçok problemin merkezine oturtan en önemli eksiklik bu. Ve bunlarla beraber biz eğitim modelini konuşuyoruz. Malzeme ne? Malzeme bu.